Etiler'de bir alışveriş merkezinde sömestr tatiline birkaç gün kala Ahu Yağtu hazırlık içindeydi.
Şimdi önümüzde sömestr var. Sömestr'a böyle hazırlanıyoruz, heyecanlıyız. İnşallah bir şeyler yaparız, biraz dinleniriz.
iki bin on üçte boşandığı eski eşi Cem Yılmaz'la arasında bitmeyen nafaka kriziyle ilgili de dava sürecinin devam ettiğini paylaştı.
Hayır, sonuçlanmadı.
Nafaka. Sizin talep ettiğiniz ücret üzerinden mi devam ediyor yoksa?
Evet. Dava süreci devam ediyor. Konuşmuyoruz biz o konuyu.
Cem Yılmaz nafakayı on bin dolardan yetmiş bin T L'ye düşürmesinin ardından Ahu Yağtu karara itiraz etmiş ve eski eşler davalık olmuştu. Cem Yılmaz'ın tepkisi merak edilirken Ahu Yağtu oğlunun babasıyla görüşmediğini ima etti.
Cem Bey'in tepkisi ne oldu bununla ilgili? Konuştunuz mu hiç hani?
Bilmiyorum, kendisine sorarsınız karşılaştığınızda.
Kendisini de göremiyoruz. Evinde satılığa çıkarmış hatta.
Beni hiç ilgilendiren bir durum değil.
Ünlü komedyenin Levent'teki lüks villasını yüz milyon T L satışa çıkardığı söylenirken Cem Yılmaz iddiaya sosyal medya hesabından cevap verdi. Evini satıyor haberi artık şakadan çıktı ve maksatlı bir şeye dönüştü. Çok eğleniyorsunuz belli ama bu haberin amacı tam olarak nedir acaba? Uydurma olduğu gibi evin üstünde drone ne? O kısmı enteresan. Şebnem Bozoklu eşi Kanat Atkaya ile Arnavutköy'de yemek yedikten sonra kameralar karşısına geçti. Uzun zamandır görmediğimiz ünlü oyuncu adeta güzelliğine güzellik eklemişti.
Ay yaşasın, ne güzel.
Gerçekten.
Çok... Hadi ya.
Tanıyamadım.
Çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu ettiniz. Sağ olun.
Üç kişi o mu değil mi, o mu değil mi tartıştık böyle aramızda.
Hadi ya. Şimdi bunu gidip hemen içerideki sevgili eşime ve arkadaşımıza anlatacağım. Biraz havam olsun. Teşekkür ederim.
Biricik eşiyle evliliklerinde altıncı yılı geride bırakan Şebnem Bozoklu tek çocuk olarak büyüdüğünü ve anne olmak istemediğini dile getirmişti. Yıllar geçti ama düşüncesi değişmedi.
Evet, yok o baki zaten. Onu değiştirmiyorum. Öyle bir dilek yok yani.
Şebnem Bozoklu'nun neden anne olmak istemediği sorgulandı haliyle.
Ya bunlar çok böyle kişisel şeyler. Çok sevdiğim bir şey çocuk ama benim öyle bir gündemim yok açıkçası.
Hiç mi olmayacak yoksa belli bir süre
Ya sen de ahiret sorusu sorma kardeşim. <laughs> Yok yani gündemimde yok, öyle bir durumum yok.
Katıldığı bir programda Kanat Akkaya için elim ayağım titreyerek aşık oldum. Hala da çok aşığım eşime demiş, büyük aşkını anlattığı sözleri hafızalara kazınmıştı.
Kanat benim canımdır ve çok çok sevdiğim biridir. Çok da tatlı ilerliyoruz. Biz çok iyi iki yol arkadaşı olduk. Mutluyum yani. Çok fazla harika yönü var. Ee, o bir bütün, bütün olarak ondan çok etkilendim.
Bu arada alyansını orta parmağına taktığı da dikkatlerden kaçmayınca açıklama için mikrofonlar uzatıldı.
Şimdi ben artık ben artık ben artık bu bunu artık açıklayacağım. Biz Kanat'la kendimize yüzüklerimizi aldık. Yani bu yüzükler burada, burası içinde. Ertesi gün Kanat bana dedi ki Şebnem yüzük ben de şu an bol, sen baktım yüzüğün düşüyor. Tuhaf bir şekilde bir gün önce, yani bir gün sonra, what kind of ödem is that? Yani <laughs> bir şekilde biz bilmiyorum parmağımız mı şişmiş, bir şeye ödem miydik, ne olduk? E, dün olan yüzük o gün olmadı. Biz de dedik ki ha, şimdilik ortaya takalım da aman kaybolmasın. Sonra da bunu hiç değiştirmedik.
Sizin anlayacağınız orta parmağa takılan alyansın perde arkasından romantik bir hikaye değil ödem çıktı.
Ya hiç bunun öyle havalı bir sebebi yok yani. Biz şuna inandığımızdan dolayı o ay, tamamen e, şişmişiz arkadaşlar. E, bir şişkinlik yaşanmış. Sonra ertesi gün ha, olmadı yani.
Ozan Dolunay, Dilek Taşı'nın Kenan Şanlısı, Figen'in uzatmalı nişanlısı.
Lafı hiç dolandırmayacağım. Ben sana köpek gibi aşıktım. Çok da güzel bir yola girmiştik birlikte ama kendi yaptığım hatalar yüzünden bir çuval incir berbat ettim.
Ünlü oyuncudan dizinin final yapacağı iddialarına cevap arandı.
Ee, ya bize o şekilde belirttiler. Sanırım önümüzdeki bölüm, yani yirminci bölümde final yapacağız. Ee, yani bizim için tabii şey biraz şok edici, biraz üzücü bir şey oldu ama bizim mesleğimizin bir parçası bu.
Şimdilerde bekarlığın tadını çıkaran Ozan Dolunay, geçtiğimiz hafta ilişkisinin bittiğini açıklamıştı.
Ee, aslında çok bir açıklama yapmadım. Şu an için tamamen işle ilgilendiğim bir dönemdeyim. Ee, mutluyum da böyle olduğu için. Yani kendimi oraya daha çok vermek istiyorum. Tercihen. Kariyer odaklı. Kariyer odaklıyım. Ee, aşk güzel bir şey tabii ki, insan elini tersiyle itmez ama benim için şu anda böyle işim, e, kariyerim e, odaklı yaşıyorum ve bu beni mutlu ediyor.
iki bin yirmi bir yılında Hande Ünal'la hayatını birleştiren İsmail Ege Şaşmaz baba oldu. Ünlü oyuncu hayatımıza hoş geldin minik kızım, bu düş çok güzel notuyla minik kızıyla ilk paylaşımını yaptı. Merakla beklenen Kübra'nın galasına başroller tarzlarıyla damga vurdu. Rolleri için sürekli kilo alıp veren Çağatay Ulusoy uzun zamandır hasret kalınan kısa saçlarıyla kamera karşısına geçti. Partneri Aslıhan Malbora ise siyah straplez elbisesi, kasığına kadar uzanan derin yırtmacı, dantel eldivenini tamamladığı çorabıyla yakıp geçti.
Hey güzeller güzeli, hey, come on shake your body, hey hey you sexy bunny, sahneye.
Tüm oyuncu ekibi kamera karşısına geçtiğinde Çağatay Ulusoy ne anlatsa nasıl anlatsa bilemedi.
Daha önce yapılmamış bir şey. E, deneysel bir proje aslında. Şimdi çok kısa alanda paslaşmamız istendiği için spoiler vermeden <laughs> konuşmaya çalışıyorum. Tabii. Çok zor bir şey. E, o yüzden kelimelerimi seçmem gerekiyor.
Seçemiyorum.
Seçemiyorum.
Hal böyle olunca basın mensupları devreye girdi. Yakışıklı oyuncunun bu rolü kabul etmesinin nedenleri öğrenildi.
Kırılımları çok fazla olan karakter açısından e, Aynı şeyleri tekrarlamayı sevmeyen bir insanım. Zaten oyuncu olarak e, bu işi yapmamızı sağlayan bu. Cezbeden bu bizi. Gökhan'ın da hikaye içindeki kırılmaları ve dönüşümü daha önce oynadığım, canlandırdığım karakterlerden çok farklı.
Aslıhan Malbora da kısaca özetledi hikayelerini.
Daha çok tabii biz Gökhan'ın kırılmalarının peşinden e, kırıla kırıla devam ediyoruz. E, benim için de çok zor kısa alanda paslaşmak. <laughs> Şimdilik bu kadar söyleyeceklerim.
Ne var ki tüm oyuncular ser verip sır vermedi. Tıpkı Aytek Şahan gibi.
Söyleyebileceğim tek şey şu olabilir. İşte e, birazcık onlardan daha farklı bir yerde görebiliriz. Ama e, her şeyi de söyleyemiyoruz ya. O yüzden şey yapamıyorum.
Çoğu şeyi söyleyemiyoruz.
Ha, çoğu şeyi söyleyemiyoruz. Ama çok
Hiçbir şey söyleyemiyoruz.
Belki usta oyuncu Ahmet Mümtaz Taylan bir şeyler söyler umuduyla mikrofonlar uzatıldı.
Şimdi arkadaşlar çok haklılar. Yani spoiler vermemek önemli. Ama birkaç şey söyleyelim. Bir kere teknolojinin hepimizin hayatına ne kadar girdiğiyle ilgili, yakından alakalı bir şey.
Ahmet Mümtaz Taylan'a göre Kübra'nın çalışma ortamı da oldukça konforluydu.
Bir de takvimli bir işte çalışmak bambaşka bir şey. Yani ne zaman başlayıp biteceğini biliyorsunuz. Bizim açımızdan biraz daha konforlu olduğunu söyleyebiliriz öyle çalışmanın. Yoksa seneye başlar ne zaman?
Tabii paket iş.
Evet. Paket işi sen söyledin, ben söylemedim.
Öyle ama abi. <laughs>
Öyle demeyin dedi, sen söyledin.
Onu anlamadılar ama onu söyleyebiliriz bence.
Paket ne demek yani?
Çağatay Ulusoy'un ise izleyicisinden bir ricası vardı.
Günün sonunda izledikleri zaman öyle olmadığını ve gerçekten mantıklı bir zemine oturduğunu bölümleri izledikçe anlayacaklar.
Çok sürprizler var.
Var, çok sürprizler var. Ön yargılı olmamalarını istiyoruz.
Nazan Kesal sağlık sorunu nedeniyle galaya katılamayan Ahsen Eroğlu dahil olmak üzere tüm dizi ekibine teşekkür etti.
Çok önemli bir iş olduğunu düşünüyorum. Oynamaktan çok mutlu oldum. Çağatay'ın annesini oynadım. Ah sen burada yok rahatsızlığından dolayı. Onu da anmış olalım burada.
Hasta.
Evet, mesajlaştık. Selam söyledi.
Bizi korumak adına katılmadı.
Gribal,
<laughs> Evet.
<laughs>
gribal enfeksiyon.
Ee, yani güzel bir işin bir parçası oldum. O yüzden de <clears throat> çok teşekkür ederim herkese.
Cihan Talay ilk kez komedi dışında farklı bir türde bir projede yer almanın mutluluğu içindeydi.
Komedyen reflekslerimi dizginleyebileceğim bir iş oldu. Ben de komedi dışında bir şeyler yapabildiğimi anladığım bir iş oldu. Zaten ben Yağmur Taylan hocayı psikiyatri uzmanıyken de kendisiyle çalışmak istemiştim. Olmadı.
Hastası mıydın?
Yok, olmadık işte. O zaman da sonrasında hastası oldum.
Biz hastasıyız çünkü kendisi.
Şaka gibi, şaka gibi. Ama <laughs>
Programında konuklarına gerçek hayattan öykülerle bol bol empati yaptıran Ahmet Mümtaz Taylan'ı geride bırakacak bir soru bir gazeteci arkadaşımızdan geldi.
Fragmanda Çağatay Ulusoy'a uzanan eller sahnesini zamanında Bülent Ersoy'u Buda sanan halkın görüntüsüne benzetti.
Siz de orada Bülent Ersoy'un neler yaşadığını, hissettiğini anlayabildiniz mi mesela? Size öyle geldiğinde insanlar.
Yani tabii oyunculuk, oyuncu.
Soruyu ne kadar düşündün ya?
Ya işimiz oyunculuk olduğu için empati yapıyoruz herkesle ama öyle bir özel empati kurmadım o anlattığın <laughs> olayla anlamaya, yani hayal meyal hatırlıyorum şu anda.
yirmi altı yaşına giren Zehra Çilingiroğlu, annesi Hülya Avşar, kardeşi Kaya Çilingiroğlu'yla yeni yaşını Tarabya'da kutladı.
Ah be güzelim ah, ben seni üzerim ah, sadece gezerim ah.
Doğum günü kutlamasının ardından anne kız kamera karşısına birlikte geçti.
Ne söyleyeyim?
Zehra Hanım, doğum gününüz kutlu olsun.
Merhaba. Merhaba.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, ne söyleyeyim? Ya Allah herkesin evladına sağlık sıhhat versin. Hmm, açıkçası ben çok konuşmak istemiyorum. Tabii ki herkes kendi hayatına devam ediyor ama bu ş- şehitlerimizin olduğu dönemlerde ya Allah, yani her gün dualarımdalar, her gün. Allah sabır versin diye.
Yeni yaş dilekleri sorulan Zehra Çilingiroğlu sağlık, mutluluk dilerken anne Hülya Avşar zenginlikle ilgili açıklamasıyla dikkat çekti.
Sağlık, mutluluk ve huzur ailemle beraber. Başka bir beklentim yok.
Ne olabilir ki hayatta, dünyada? İnanın en güzel şey huzur. Öbür türlü böyle hani hırslar, paralar, zenginlikler, şunlar. Ve en, yani çok fazla zenginliğin insana zaten zarar verdiğini düşünüyorum.
Daha önce ekonomik problemlerle ilgili gerekirse simit yiyeceğiz, bugünleri de atlatacağız sözleriyle gündem olan Avşar'ın parayla ilgili yeni açıklamaları hızlıca manşetlerde yerini aldı.
Yani inanın fazla para bilmiyorum. Mutluluk daha güzel yani, böyle sağlık, sıhhat, sevgi, saygı değil mi?
Bir diğer taraftan yeni projelere hazırlık aşamasındaydı. Televizyon ekranlarına döneceğinin sinyalini iddialı sözlerle verdi.
Bir sürü proje var. Bir kere YouTube'la biraz barışmaya e, niyetlendim. Onun dışında da e, var bir şeyler ya, sonra söyleyeyim.
Geri mi dönüyorsunuz programlarla tekrardan?
Şimdi söyleyeyim. Mekanın sahibi dönüyor. <laughs>
Hadi inşallah diyelim.
bin dokuz yüz doksan dokuz yapımı Hasan Doğuldu filminde Hülya Avşar'la başrolde oynayan Yalçın Dümer, yıllar sonra Hülya sokak ortasında soyunurdu, ben de perde tutardım, arada gözüm kayardı itiraflarıyla şaşırtmıştı.
Açıklamış da bununla ilgili siz neler söylemek istersiniz?
Hasan Boğuldu filminin setinde.
Heh.
Avşar kızı oldukça normal karşıladı eski rol arkadaşının sözlerini.
Evet.
Olabilir.
Siz bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Anormal bir şey mi yani? Her şey olabilir. Yani o erkek, ben kadın olabilir. Yani bilmiyorum, haberim yok şimdi sen söyleyince. Yani ilk defa senden duyuyorum.
Hı hı.
Olsa da çok normal yani.